Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renkle yelek modelinin yapılışını paylaşacağım arkadaşlar. Öncesinde pembe renkle hazırladım modelimi. Böyle güzel bir mor lila renkle de şimdi yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de videoma beğen tuşundan beğeni yapmanız yeterli arkadaşlar. Şimdiden beğenileriniz için teşekkür ediyorum her birinize. Şöyle e, tığ numaram üç numara arkadaşlar. Biraz silinmiş ama bu üç numara bir tığ. İpimiz, e, ipinizin kalınlığına göre tığ uçlarını ayarlayabilirsiniz. Hemen e, lila renkle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, zincirlerimi çektim bu şekilde. Şimdi ilk sırada trabzan yapacağız lastik örgüsü için. E, şöyle bebek yeleğine ve e, büyük yeleklerine çok yakışan bir model. E, o yüzden ben de bebek yeleği tarzında anlatım yapacağım. Öncelikle alt kısma lastik yapıyorum. üç tane zincir geri gelip dördüncü zincire batıyorum. Önce tek kapatıyorum. Daha sonra iki, iki kapatarak üçlü trabzan yaptım. Tığıma tekrar doladım. Yanındaki zincire batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Önce tek bir tane ilmeği kapatıp diğerlerini iki iki kapatıyorum. Alt sırada birkaç sıra sadece trabzan yaparak yeleğin lastik kısmını oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki sıra yaptım model hazırladığım zaman. Şimdi sadece bir sıra yapacağım anlatım yaptığım için. Sıra sonuna kadar üçlü trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı tamamladım. dört tane zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Ee, dediğim gibi ben sadece burada bir sıra trabzan yaptım. Siz birkaç sıra trabzan yaparak lastik örgü yapabilirsiniz yeleğin alt kısmı için. Şimdi tığıma doladım, bir tane boşluğu bırakıp ikinci boşluktan başlıyorum. Tekrardan üçlü trabzan yaptım. Buradaki zinciri de bir trabzan saydığım için bu boşluğu bırakıyorum. Üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Burası da yeleğimizin kenar trabzan olacak arkadaşlar. Kenar lastik kısmı. iki, dört, beş oldu. Devam ediyorum. sekiz tane bırakacağım. Yine bu sayıları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. iki, dört, altı, yedi oldu. Bir tane daha yapıyorum. Baştaki zinciri de saydım. sekiz tane yaptım. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. Alttan bir, iki, üç tane boşluk bırakıp dördüncü boşluğa üçlü trabzan yaptım.
Tekrar tığıma doladım, aynı noktaya üçlü trabzan yaptım. Tekrar doladım, aynı noktaya üçlü trabzan yaptım. üç tane yan yana üçlü trabzan yapmış oldum. Araya bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar tığıma doladım. Aynı noktaya üçlü trabzan üç tane daha yapıyorum. iki ve şöyle üç. Buraya bu şekilde bir e, su taşı modeli oluşturdum. Bir zincir çektim, tığıma doladım. bir, iki, üç tane boşluk bırakıp dördüncü boşluğa yine üçlü trabzan yaptım. Tığıma doladım, yanındaki boşluğa batarak üçlü trabzan yaptım. Tekrar doladım, hemen yanındaki boşluğa batarak üç tane yan yana üçlü trabzan yaptım. Tığıma bir def-, bir zincir çektim, bir defa doladım. bir, iki, üç boşluk bırakıp dördüncü boşluğa yine buradaki gibi e, suda, su taşı modeli oluşturuyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Ara kısma üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya üç tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim. Yine burada e, kenar e, trabzan oluşturacağız arkadaşlar. İsterseniz kenara hiç trabzan da yapmayabilirsiniz. E, ama koltuk kesimi için e, bu kenar trabzanlar daha güzel, daha düzgün oluyor. O yüzden buradan yine bir, iki, üç taneyi boş bırakıp dördüncü trabzan üzerinden kenar trabzanlarını yapıyorum. Yine siz bu aradaki e, bu ara modelle devam edeceksiniz. Model biraz daha büyük olduğu zaman. Devam ediyorum. Kenar trabzanlarını yapıyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle sekiz tane de bu tarafa yaptım. Bu tarafı daha az da yapabilirsiniz. dört zincir çektim. Bir üst sıraya çıktım. Burada kenardaki sekiz trabzanlarımı öncelikle örüyorum. Evet, şimdi burada bir zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. Buradaki alttaki trabzanımın böyle yanından batarak, tepesine değil yan kısmından batarak arkaya bir Görüntü oluşturuyorum bu şekilde arkadaşlar. Buradaki üç tane trabzana yine aynı şekilde yandan batarak üçlü trabzan yaptım. Araya tekrar üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı şekilde diğer üç trabzana da aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde bir görüntü elde ettik. Burası yeleğimizin düz kısmı olacak. Bir tane zincir çektim. Tekrar aradaki üç trabzanın üzerine tepe kısmına batarak üç tane daha trabzan yapıyorum. Şöyle üç. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde buradaki modele de yandan batarak üç tane daha trabzan yapıyorum. Çok kolay bir yelek modeli arkadaşlar. Bebek yeleği, büyük yeleği kolaylıkla örebilirsiniz. üç zincir çektim. Tekrar trabzana aynı şekilde yandan batarak üç trabzan daha yapıyorum. Evet, şimdi kenar trabzanlarını örüyorum. Tekrar üzerine kenar trabzanı yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada e, kenar trabzanını ördüm. Tekrar aynı şekilde ilk sıradaki e, araya battığımız trabzanı yapacağız. Hemen bir zincir çektim. E, buradaki üç zincirlik kısma yine alttaki gibi su taşı modeli yapıyorum. Yani bir sıra bu şekilde düz yapıyoruz arkadaşlar. Bir sırada e, arkadan alarak trabzan yapıyoruz. Trabzanlara yandan batarak arka kısma bir görüntü oluşturuyoruz. Yine arada üç zincir çekerek bu şekilde e, trabzan yaptım. Şimdi aradaki trabzanımı yapıyorum. Tekrar aynı şekilde bu kısmı yapıyorum. Sıramı trabzanla tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, e, modelimizin e, ters yüzündeyiz. Şöyle ön yüzünü tekrar göstereyim. Bu şekilde devam ediyor model arkadaşlar. Şimdi tekrar e, şuradaki çizgi kısmını oluşturacağız. Bir sıra bu şekilde, bir sıra da bu şekilde devam ediyoruz. Model iki sıradan oluşuyor. Bir zincir çektim, tığıma doladım. Şöyle yandan batıyorum. Tepesine değil, yandan batarak buraya trabzan yapıyorum. İkinci trabzana da yine aynı şekilde üç tane trabzan yaptım. Araya üç zincir çekiyorum. Tekrar yandan batarak üç tane daha trabzan yapıyorum.
Aralarda bir zincir çekiyorum. Bu aradaki üç tane trabzan üzerine tekrar üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde bu sırayı e, tamamlıyorum. Yine buradaki gibi yandan batarak trabzan yapacağız. Evet, modelimiz ortaya çıkmış oldu aslında. Çok kolay, çok da güzel bir model. Şöyle pembede biraz daha büyük bir parça hazırladım pembe renkte arkadaşlar. E, bu rengi de çok yakıştı. Bu rengi de çok yakıştı. Ben ikisini de beğendim. E, sizler beğendiniz mi bilemiyorum ama ben çok beğendim. Model çok kolay. E, çok da güzel bir model. Yelek için özellikle bebek yelekleri, büyük yelekleri şöyle daha uzaktan göstereyim. Evet. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Tekrardan örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.